Elraenn nerede?
Tuğkan abi neden yayın açmıyor?
Yani kardeşim bunu niye sorup duruyor?
Bilmiyorum.
Ne yapayım, Tuğkan abi mi getireyim yayına?
Ben de merak ediyorum.
Elraenn nerede ulen?
Niye yayın açmıyorsun lan? otuz iki plus değil lan, yirmi yedi Aralık'ta otuz üç oluyorum. Ne hayırdır? Fulya gibi yaş takıntısı oluştu bende ha. otuz iki lan da.
Bir şey diyeceğim. yedi sene sonra kırk olacaksın.
Abi chatinde öyle işsizler var ki ne zaman sen offline'ken chat'e girsem onlar var. Onlara helal olsun. Onlar işsiz değil oğlum. Onlar bu klanın en mensupları. Doğan Akdoğan şunları söyle azıcık mola versinler. Bugün gördüm çaycıya bot diyorlardı. Onlar olmasa biz yokuz oğlum. Senin moralin bozulduğunda dur Elraenn abim yayında değil ama bir gene de kanalına gideyim dediğinde burada seni karşılayan adamlara şükretmek zorundasın. Onlara kalplerini gibi şeyleri yollama. <laughs> Şey de diyemedim. Gaza gelinecek bir konu değil çünkü. Bu niye böyle harbiden? Demek ki benim güzel fotoğraflar atmam gerekiyor. Uzun süre sonra attığın için. Yak lan ondan değil o fotoğraftan. Kedi atıyorsun otuz bin like alıyor. Suratım yarım atıyorum seksen bin alıyor. Surat atıyorum yüz on alıyor. Komple vücut atıyorum yüz yetmiş bin alıyor. Çırılçıplak soyunsam altı yüz bin net. Rekor. Allah Allah canım istemedi açmadım birader. Ne oynayacağız? <laughs> Başladık gene. Kodumun hayatı gene başladı. Ne oynayacağız diyor adam. Yayın açalı on iki saniye oldu. Bir fotoğraf attık alt tarafı. Oha! Fotoğraf yüz yetmiş bin like almış bir buçuk saatte. Bota bak koyayım. Editi yaptım. iki dakika izlersen sevinirim. Ne yaptın lan edit? Bu ne oğlum? Bu ne bu oğlum? Ya bir yere çükmük gizlemişsindir. on üç görüntülenme var ya. Şunu bir bizimkiler o iz... Mert. Şunu bir izlesene. Full ama. iki saniyelik çük olma ihtimaline karşı. Burçay Holmes, ben ve Beskok Payday. Özledim Payday oynamayı ya. Şimdiden oyunun raneler falan içerik çalıyor benden artık. Arkada arı gibi çalışıp kendilerine oyun çıkartıyorlar. Bu ay bir böyle aralıksız yayın yapayım da gibi kalsın. İşte oğlum bir yayın git mesela bundan sonra açacağı yayına gidip izlemesenize. Vallahi bak, izlemeyin mesela, gidin yüz falan izlensin böyle. Sadece ana sayfadan refreshleyin. Öyle bir üç dört saat yayın yapsın. Var mısınız lan? <laughs> Böyle bir şey. Oğlum çok güzel. Üzülür. Üzülsün koyayım. Niye üzülüyor? Onu bak yayını duyurduğu zaman herkes Discord'da böyle bir toplansın. Ben de gelirim odaya. Kimse tıklamıyor ama.
Burada.
Sa- sağdan vurdum, sağdan vurdum.
Ya bu çocuk var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Tiyatrocu ha. Şerefsizim benim şu an girdiğimi görmediyse. Niye gülüyorsun?
Nasılsın Tuğkan abi?
Bir şey söyleyeceğim. O, sen oyunda değildin değil mi?
Yok abi, yayını izliyordum.
Sen var ya katıksız bir adisin ya. Harbi söylüyorum, sen R P Gods'ın oğlum. Sen yalancısın. Pushed falan diye gaza geliyorum. Oğlum görüyor musun hareketi ya? Orada millet, diğerleri oyun oynuyor muydu?
Evet.
Sen var ya.
Oğlum var ya kalbini bilmesem yeminle beş dakika yanımda tutmam.
Nasılsın abicim?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
İyi ne abim.
Nasıl gidiyor yayınlar? İçerik çalmaya devam mı benden?
Ya benim çaldığım bir içerik yok.
He.
Varbandı da zaten benim içeriğimdi. Yıllar önceden uyguladığım, abonelerimle beraber oynadığımız.
Evet, başka?
İşte yakında biraz benim yıllardır beslediğim tarantulalarım, işte yılanlarım, karıncalarım falan yayında falan göstereceğim.
Başka?
Bir de bir tane server açtım. R P serverı G T A'da.
Harbi mi lan?
Evet.
Oo.
Güzel roller çevireceğiz Allah'ın izniyle.
Hadi hayırlısı. Şeyde anımanı da anlat bak, çok tutuyormuş. Son iki üç gün içine giden var mı serverdan?
Abi takır takır gidiyorlar, ne yapacağız bilmiyoruz, tutamıyoruz.
Dur lan. Ta, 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 geçme dur şu harbiden kim?
Dur diye. Ben giden var mı bilmiyorum bile abi, bakmadım ki.
Yok bu arada ya.
Oğlum bak benim bildiğim bizim iki yüz yirmi tane whitelist'imiz var. altı kişi gitti. Benim bildiğim. Benim hedefim elli.
Ben <laughs> elliye kadar açmıyoruz değil mi?
elliye kadar elliye kadar bekliyorum.
<laughs>
Çünkü yüz kişilik kontenjan açacağım. Yani bir elli gitse rahatlayacağım da gitmiyorlar. Ne, ne eightborn'muş ya? Ya gitseniz oğlum. Açmıyorum server'ı ya. Açmıyorum. eightborn kapanmıştır. Gidebilirsiniz. <laughs> Bir gidiyorum beş kişi kalıyor bizim ekip.
Evet, Ruslarla bile çatışamıyoruz değil mi? Sadece beşimiz de oluyor. <laughs>
Rusların içinde kendi isyan çıkıyor artık onlar.
Ya Çaça mı vurdu? Çaça neyi vuracak lan? Çaça bence monitöre bilerek sıkmış. Yani gündem olma. Hadi ben bir mallık yaptım da arkadan beş dakika aynı olayı görüp de aynı mallığı yapacak başka adamın olmaması lazım. O bir garip. Bir dakika şu eskort soramazsın eskort. Oğlum artı on sekizmiş bu ya. Bunu boş verin ya. Ben bunları bir önce...
Türk erkeği sevişmeyi biliyor mu?
Biliyor musunuz lan? Ondan sonucuma elraenn P C'leri, Jugularis, Parva, Parva, Parma, Harman mıydı? O nereden aklıma geldi bir an ya? Var bir sürü şey var yani. Dünyanın ürünü işte. Harman ha, harman harman. Parva ile harman nereden aklıma geldi?
Kendi halinde kalsın maşallah canım benim. Ay, ay,
Ben doktor olsam parmağımı o buruna sokarım. Ya ben bazen düşünüyorum acaba doktorlar, yani o da insan anladın mı? Sıkılıyor, daralıyor, saatlerce orada ameliyatla uğraşıyor. Ya bazen öyle sahneler <laughs> geliyor ki aklıma ya, ne bileyim makara geçiyorlar mesela, Allah korusun ben ameliyattayım. Bili bili yapıyor mu, kulak mememe vuruyor mu, meme uçlarımı sıkıyor mu, göbeğime böyle diye sallıyor mu? Çok merak ediyorum. Ben olsam yaparım gibi geliyor çünkü. Benim sponsorlarımla ilişkim bu arkadaşlar. Ben böyle indiregandik, izleyici mıncıklama falan yapmıyorum yani. Neyse o. Adam zaten istiyorsan diye bana okuyayım diye yollamamış. Beyaz eşyadan teknoloji, giyimden takıya en beğendiğin ürünler listeni yap. Arkadaşlarınla paylaş. üç gün içinde en çok takipçiye ulaşan ilk yüz kişiden biri sen ol. Şimdi yüz kişiyi yayında yapsak, yüz kişi de bizden çıksa, yüz çarpı yüz, onu da biz harcasak hep beraber. Bug'ını böyle... <laughs> Çünkü bizim şu an takipçi kasma şansımız çok yüksek. Atıyorum. Ah, ilgilenenler, uğraşmak isteyenler uğraşsın. Ben eskiden uğraşırdım böyle şeylerle. Nerede lan chat nerede?
<laughs> Site çökecek gene ya. Hepsi burayı çökertemeyiz bu arada. Her siteyi çökertiriz, hepsi burayı çökertemeyiz. Bug'ını buldunuz. <laughs> Beni atacaklar. Beni kesin atacaklar. Hayırdır lan? Çökmez. Hepsi burada çökmez. Çökmez. Rahat olun. Canavar gibi giriyor hala. Ne çökmesi? Hiçbir şey yok. Oğlum hepsi buradan altyapısı öyle bizim eightborn gibi mi sanıyorsunuz siz? Bak eightborn'u çökertelim. Gir eightborn'a. Bak kalite farkı. Gir eightborn'a. Gir eightborn'a, gir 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 gir. Bak Zikra'nın yaptığı bu da. Bak çöktü koyayım. <laughs> Çöktü saniyesinde. Zikra forever. Zikra'cığım bebeğim kalp çok güzel yapıyormuş. O yüz liramı geri verin lan. i dokuzlu makine yaptım ben. Nasıl çöküyor bu ya? Bak bir de hepsi burada ya. Gördün mü? Bizim server'ı hepsi buradanın server'ına mı taşısak acaba? Kaç para istiyorsun? İyi olan şeyi tamir edeceksin. Kalp, iyi olan bir şeyi tamir edeceksen kalbimden başla abi. Zikra demeyecektim bunu kardeşim. Zikra ilk defa soğuk espri yapmak yerine kalbimize dokundu. Oğlum asıl bizim ekibin sapıklarını avladık chat.
Be- Ben uzun süredir avlıyorum abi. Var böyle birkaç tane S S.
Evet evet onlar yakalandı. <laughs>
Ekipten sapık olanlar.
Instagram'da hangi ateşli kıza gitsem altında hep takip eden aynı adamlar var. eightborn'dan da var.
Evet, ben takipteyiz bir süredir.
Bunları kolluyoruz. Siz hiç aranızda bakan var mı öyle işsiz? Montajer diyenler de var. Ne alaka?
Aa, montajer D C üzerinde.
Montajer mi? A, montajer.
Hanımefendilerle özel odalarda görüşmeler yapıyor. Ne
O daha
Allah Allah.
konuşuluyor bilmiyoruz.
lokal takılıyor abi. O lokal takılıyor.
Selamun aleyküm baba.
Evet.
Dondurma yemeye çıkmayak mı?
Korkuyorum benden nefret edecekler diye. Ne oluyor lan Burcu?
Niye abi?
Burcu.
Ne yapıyorsun abi?
Ne oldu lan?
Burcu ıslak mendil lazım mı kardeşim?
Ah.
Kuru versek de ıslanacak abi zaten.
Kuruyla kuruyla sildim ya. Sigara da ben yakayım. Yayında sigara çekmiyorum artık.
Evet, bir sigara daha bitsin.
Ne oldu oğlum? Neye gülüyorsunuz ya? Nasıl bir ses geldi ben anlamadım.
Ah. Sil sil parmak aralarını falan. Yemek baş. Ya bak kızlar mesaj atıyor. Allah belanı versin diye. Yok sarmayı ben dışarıdan söyledim ya.
Hangi kızlar?
Yani işte takipçiler görüyorum isteklerden.
Ya kardeşim sen değil misin yüz altmış yedi tane farklı insanla takılan?
<laughs> Oha.
Ya Instagram D M'inde erkek ismi yok.
Sayıya bak, çok yüksek bir asal
Ne? Oğlum benim Instagram ya arkadaşlar bakın.
Bu arada bu kadar böyle bir sayıyı rastgele söylemem. yüz altmış yedi.
sayıydı, tebrik ediyorum.
Oğlum pilim biter lan.
Yani dedik ki dışarıdan bir kız sarma getiriyor. Sen de dedin ki bunlar normal şeyler. Vallahi kardeşim ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım. Bana anam dışında hiç kimse getirmedi.
Bana en son bir tane parti <unintelligible> kupa getirdi abi. Başka hiçbir şey yok.
Abi bunu hepiniz ben daha elli izlenirken şahit oldunuz. Benim izleyicilerimden bir sürü kişi Aa, evet bana gayet sarma, kısır, mercimek köftesi.
Ben <laughs> zaman da böyleydi.
Oğlum hatırlayın yayının sonu altıma iki üç kilo yemek yemiştim yani.
Evet.
İzleyiciler getiriyordu. Bir de onu...
Piyasadan çekil artık.
Oğlum benim piyasayla hiç bilgim yok.
<chuckles>
Ben gayet sakin sakin takılan.
Bok ilgin yok.
Erkeklerle konuşan genelde kardeşlerimle.
Abi ya bu, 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 bu nedir ya? Bu benim üstüme niye çöktü? Benim
Bak bir anımızı anlatacağım ama bak
Hayır, hayır.
benim hiç çapkınlığıma şahit oldun mu?
bir anımızı anlatacağım ama anlatamıyorum.
Anlat.
Vallahi J T G'ye giderken arabamıza altı tane kız çevirip çığlıklar attığını ben şahit oldum gözümle.
Ya onlar olur. Onlar da sıkı. <laughs> Kerim siz ne yapıyorsunuz oğlum? Benim hiç...
Oğlum Tuğkan bence çok iyi tutuyor kendini. Ben Tuğkan'ın yerinde olsam ortalığı koyarım yani.
Ya oğlum.
Herifin <laughs>
Bak arkadaşlar size net bir şey söyleyeyim. Ben duygusal aşk adamıyım. Ben öyle takılmalık takılacak bir adam değilim. O yüzden hiç bu toplara girip de beni burada insanların önünde rezil etmeye çalışmayın.
Yani tabii bir şey diyeceğim. Ne rezilliği ya. Avru Anadolu yakasında kaç tane kız varsa hepsinin numarası telefonunda. Hepsinin şeyi orada.
Ha. Bilmiyorum oğlum, Instagram'da saniye saniye kızlara like atan kimler acaba burada?
Ya biz bak biz aranıyoruz.
A!
Biz aranıyoruz abi. Biz genç adamız.
Biz de
Diyorsun ki madem ifşa vakti. <chuckles>
Biz aranıyoruz.
Aradığını buluyor musun lan?
Yani ben buluyorum. Biz ben kendi suyumda çok güzel kavruluyorum.
Kendi çapımızda yapıyoruz bir şeyler.
Biz kendi alanımızda yakışıklıyız.